Herkese merhaba, iyi haftalar. Ben Cumhur Örnek, Phillip Capital'in YouTube kanalına hoş geldiniz. üç Kasım iki bin yirmi beş on üç otuzdayız. Sabaha enflasyon rakamlarıyla başladık, imalat P M I ile başladık. Haftanın gündemi yoğun. Her zaman olduğu gibi e, önce Sadrettin Bağcı'yı alalım. Araştırma ve Kurumsal Finansman Genel Müdür Yardımcımız. Sadrettin, sadece kafan gözüküyor. Biraz kamerayı ayarlasan iyi olabilir gibi gözüküyor. Şöyle birazcık, heh, şöyle daha güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Eksik olma. Ee, şimdi diğer taraftan da hoş geldin. İbrahim Ünalmış'ı alalım. Malum sabah enflasyonu karşıladık. Cuma günü de enflasyon raporu sunumu var. Dolayısıyla o konuyla ilgili beklentilerini merak ediyorum açıkçası. Her ikinizin de. Ee, iyi haftalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar Cumhur, hoş bulduk.
İbrahim, sen birazcık daha yakın konuşursan sevinirim. Biraz e, boğuk geldi sesin. Haberin olsun. Çok önemli değil ama hani biraz daha kaliteyi arttırabiliriz. Ee, Yağmurcuğum, sen de bizim alttan yatırım danışmanlığı ile ilgili kısmı bir geçersen, onu da o görevimizde e, heh, teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Ee, arkadaşlar ben şöyle hani rakamları ekrana vermek ve izleyenler açısından takibi kolaylaştırmak açısından e, şöyle bir ortaya dökeyim. Sonra da sizin fikirlerinizi alayım. Ee, özellikle ben hafta sonu e, İstanbul'un rakamlarını görünce bugün sabah birazcık daha tırnak içinde karamsar e, geldim. Ancak hani ilk fiyatlama da pozitifti piyasada. Sonrasında da zaten iki elli beş gibi bir rakam gördük. Yıllık enflasyonda gıda ve bazı gıda dışı kalemler, özellikle herhalde gıdadaki geri çekilme biraz önemli. E, çekirdek tarafa baktığım zaman yumuşama var. Dolayısıyla bu dezenflasyon süreci açısından ne anlam ifade ediyor? Önce İbrahim'e sözü vereyim ben.
Ee, geçtiğimiz iki ayın enflasyon rakamları malum yüksek gelmişti. Eylül ve Ağustos ayı rakamları beklenenden hayli yüksek geldi. Gıda olsun, konut olsun, giyim olsun yine yüksek e, beklentilerin üzerinde artışlar gerçekleşince Ekim ayı enflasyonu tarafında da e, hakikaten tedirgindik. Tabii e, iki nokta sekiz bekleyen vardı, iki nokta yedi medyan bekleyen vardı. E, ama baktığımızda iki elli beş tabii bu beklentilerin altında olduğu için e, genelde sevinildi. E, lakin yüzde iki nokta elli beşlik aylık artış e, sevinilecek bir rakam mı diye sorarsanız pek de sevinilecek bir rakam değil normalde. E, haliyle özellikle dezenflasyon sürecinde e, olmamız itibariyle biz e, genel beklenti e, sonbahar aylarında yüzde ikinin altına e,
Şöyle söyleyeyim, mesela biz şimdi bu yüzde otuz ataleti hep konuşuluyor ya, muhtemelen Cuma'nın da ve en böyle flash konusu bu olur diye tahmin ediyorum. Hani e, Sayın Karahan ve e, Cevdet Hoca'ya gidecek olan sorularda. Çünkü geçen senenin Ekim'ine bakıyorum iki seksen sekiz. Yani biz esasında ikilerin altında ya da senin o çekirdek bulduğun bir yetmiş beşlerle bir şey getirseydik otuzlara doğru yakınsama o e, şey pike hareketi diyelim, uçaktaki pike hareketi daha kolay olacak idi.
Evet.
E, dolayısıyla e, evet, beklentiden düşük ama dezenflasyon sürecinin başarısı açısından çok da e, hani sevinebileceğimiz bir enflasyon rakamı e, değil. E, gene e, müsebbipleri, sebepleri belli. E, gerek konut olsun, gıda olsun, e, giyim kuşamda mevsimsellikten dolayı ciddi artış var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde işte e, dönüp dolaşıp gene yapısal problemler şeyine geliyoruz ama e, oraya girmeyelim şimdi.
Şöyle bir özet yapayım. Mesela geçen hafta beklenti anketi vardı hatırlarsanız.
<clears throat> Hı hı.
Hani ben yine rakamlar önümde. Piyasa yirmi üç yirmi altı bekliyor önümüzdeki on iki ayı. Reel sektör otuz altı otuz bekliyor. Hane halkı da elli dört kırk. Yani bunun toplayıp üçe bölersem ortalaması otuz sekiz. Yani şimdi her birinin de birisi fiyat yapan, öbürü harcayan, piyasada araya sıkışmış olan diyeyim yani. Ee, daha böyle işi matematiksel modellemelere koyan. Dolayısıyla bunun arasından bir para politikasını çıkartmak, beklentileri çıpalamak da hayli zor.
E, zor gerçekten. E, çünkü e, belli kalemlerde, özellikle temel yaşam kalemlerindeki e, yıllık fiyat artışları ha, haliyle daha yüksek. Konut tarafında malum e, yüzde yetmişlerdeydi enflasyon. E, sonrasında e, gıda tarafı, giyim tarafı, e, eğitim tarafı, bunları hepsini topladığımızda aslında bunlar en temel ihtiyaçlar. Dolayısıyla buradaki artışlar çok yüksek olunca hane halkının da e, çok daha yüksek enflasyon beklentilerinde e, olması gayet normal. Çünkü biz biliyoruz ki hane halkı daha ziyade hissettiği enflasyonu söylüyor. Yani on iki ay sonrası enflasyonu sorduğumuzda
Hissettiği ve de hani o en yüksek harcama kalemlerindekini önemsiyor. Sana atıyorum, bana sorsan özel okul derim.
Tabii.
Sana so-, başkasına sorsam kira der. Öbürüne sorsa gıda der. Kimisine sorsa lokanta der. Bilmiyorum ya. Ben harcama.
Evet, yani bütçesinde en fazla yer tutan ve hani son dönemde en çok insanların canını acıtan fiyat artışları diyelim.
Peki son bir soru sorayım sana.
Eğer kiradaysa kira mesela.
Şöyle hızlıca, hani konu yüksek olduğu için hızlı hızlı gideceğim. Ee, mesela son iki aya ben ne yazayım? bir yetmiş beş, bir yetmiş beş mi yazayım Kasım Aralık'a mesela?
Ee, Kasım biraz daha yüksek çıkacak. Aralık bir civarında e, olur diye tahmin ediyoruz. Dolayısıyla şu anki yaptığımız
iki ve bir yazarsam otuz iki buçuk geliyor.
otuz iki, yani bizim hesabımız otuz iki nokta iki şu anda. E, otuz iki nokta iki ile bitirme ihtimalimiz yüzde elli diyoruz.
Peki. Döndüm Sadrettin'e. Sadrettin, sen enflasyon tarafında hatta P M I'yi de birleştireyim abi. Hani bir sonraki başlığım da o olacak. Çünkü orada da sektörlerde değişik kırılmalar söz konusu. Hem enflasyon hem P M I'yi sormuş olayım sana.
Vallahi Cumhur Hocam, İbrahim Hocam çok şey söyledi enflasyonla ilgili. Ee, ben açıkçası hani o tarafa çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama, e, şöyle düşünüyorum ben. E, hani gelen rakam, İbrahim Hocam'a yüzde yüz katılıyorum. iki seksen beklentinin altıydı, iki ya da iki yetmişti beklenti, onun altında geldi. Ama dezenflasyon sürecinde bir şey var. Hani daha yavaş gidiyor beklentimize göre. Ama, e, ben olumlu taraftan sadece şunu şey yapmak istiyorum. Yani kendi göz, gözlemlerime göre hani ilk sırayı giyim ve ayakkabı almış aylık enflasyon. İkinci sırada var.
Geçen ayda eğitim vardı.
Geçen ayda eğitim vardı. Aynen. Şimdi eğitim şeyden çıkmış görünüyor ve muhtemelen hani bir yıl ileriye ya da daha doğrusu önümüzdeki döneme bakınca sanki bu eğitim biraz şeyden çıkacak gibi, devreden çıkacak gibi. Eee, konut tarafındaki aylık enflasyonda iki altmış altı giderek manşete yakınsayan bir durumu var. O nedenle yani sadece şöyle bir hissiyatım var. Acaba, e, eğitimi devreden çıkartıp konut da biraz daha manşete doğru yakınlarsa hani İbrahim Hocam'ın söylediği bir yetmiş beş, hani kontağı çevirince başlıyoruz enflasyonu acaba Kasım'da çalışır mı? Hani ikinin, daha doğrusu ikinin altı bir enflasyon olur mu acaba? Hani ikinin altı bir enflasyon, aralık biraz daha düşük gelse hani ne olur otuz ikinin biraz altında ya da o civarlarda bir yerde tamamlar mıyız diye sadece bir şeyim var, e, hissiyatım var. Sadece onu söyleyebilirim. Ama bizim buradan çıkardığımız, şimdi P M I ile de birleştireceğim onu. E, hani şu andaki döngüde sanki, e, faiz hassasiyeti biraz daha yüksek olan sektörler şeyde ön plana çıkıyor. Yani bugünkü fiyatlamada biraz daha ön plana çıkıyor. İşte nedir bunlar? Zaten başında bankacılık geliyor. E, emlak konut tarafını biraz daha bu işin içerisinde saymak, e, lazım normal olarak konut üreticisi olduğu için. E, çimentolar tarafında tabii biraz daha bilançoların böyle etkisini, e, gözlemliyoruz ama sanki o tarafa da biraz daha böyle olumlu etkisi daha orta uzun vadede olur gibi. Beni burada şaşırtan hani bugünkü piyasa tarafında baktığımızda biraz sigorta tarafının, e, yüksek seyrediyor olması, yani bayağı primli seyrediyor sigortalar. E, o biraz, e, şey hani beni yanıltan, çünkü beklenti altı bir enflasyonla hani ne bileyim sigortanın biraz daha bel-, belki s-,
Bilan, bilançoya müsebbibi olabilir mi? Bil-
olabilir. Bilançoları da iyi geldi aslında, haklısın. Yani özellikle üçüncü çeyrek bilançoları, e, hayat dışı sigortaların tamamındaki Aksigorta da dahil olmak üzere bence, e, gayet iyi geldi. Ben sadece şey olarak hani biraz daha böyle ileriye doğru baktığım zaman acaba, e, daha düşük bir faiz, daha düşük bir finansal gelirden dolayı sigortalar bugün satıcılı demeyeceğim ama hani piyasaya göre biraz daha yavaş olur muydu? E, aslında tersi bir görüntü görüyoruz. O nedenle orası biraz, biraz ilginç geldi bana.
Mesela bu tablo, şimdi P M I verisine tabii manşet olarak bakıyoruz. kırk altı buçuğa geriledi, on dokuz buçuk ay, on dokuz aydır elli eşik değerinin altında tablo zaten ellinin üstü yeşil, altı kırmızı, tab-, tablo kıpkırmızı. Mevcut durumu zaten biliyoruz, görüyoruz ama bu tabloda esasında ilginç olan şeyler mesela hani bu konuyla ilgili hani gözleminiz varsa paylaşırsa sevinirim.
Tekstil sanki biraz azıcık nefes almış gibi, yani böyle bir nabız atmış gibi. Hani e, geçtiğimiz ay kırk virgül altı olan rakam kırk dört virgül dokuza gelmiş. Metalik olmayan mineral ürünlere bakıyorum, kırk üç nokta ikiden kırk yedi nokta otuza gelmiş. E, kimyasal tarafında e, kırk beş nokta yediden kırk sekiz virgül dörde bir sıçrama söz konusu. Elektrikli ürünlerde öyle. Hani böyle bir geçtiğimiz dönemlerde hani nefes almayan veya nabızı olmayan, nefes alıyorlar da e, nabzı biraz düşük atanlarda bir yukarı geliş var. Bu konuyla ilgili gözleminiz var mı arkadaşlar?
Yani, eee, açıkçası bir şeyi sormak isterim Cumhur, hani burada bilmediğim için, eee, burada bir mevsimsellik var mı P M I verilerinde, yoksa nasıl geliyor? Belki acaba hani tekstil özelinde mevsimsellikle alakalı olabilir mi? Niye diyeceksin? Hani Ekim ayı mesela şeye de baktığımızda, eee, giyim ve ayakkabı tarafındaki, eee, manşet enflasyon, ma-, manşet demeyeyim yanlış oldu. Yani giyim ve ayakkabı enflasyonu diyelim. E, aylık on iki nokta dört geldi. Acaba bununla da ilintilendirmek mümkün mü acaba? Onu bir şey yapıyorum, merak ediyorum.
Ya da yurt dışı şeyle yatırımlarından hani çok popülerlik ya da yani oradan mı nefes almaya başladılar?
Gibi. Evet. Yani.
Ne diyorsun İbrahim?
Ee, şimdi reel kesim güven, yani reel kesim güven endeksine bakınca orada da bir toparlanma var.
Var mı bir cevabın?
Onun alt kalemlerine bakınca e, önümüzdeki dönem siparişlere ilişkinde bir toparlanma var. Demek ki e, bu da anlaşılıyor ki e, tekstil sektörüne de yansıyor olabilir. Alt sektörleri bilmiyoruz ama e, bir e, ihracat ihracat e, tarafında e, bir e, hareketlenme olduğu anlaşılıyor. E, e, Ekonomist dergisinde bir yazı vardı. Belki e, görmüşsünüzdür tekstille ilgili. E, eski zamanlarda yüzde yirmi otuz e, bandında Türkiye daha pahalıydı ama e, bunu kalite e, ile kapatıyordu e, diye anlatıyor yazı. Ama diyor son zamanlarda yüzde elliye ulaştı bu e, e, pahalılık diğer rakiplere göre. E, dolayısıyla diyor hani kaliteyle kapatılamayacak kadar pahalı hale geldik. O yüzden geriliyoruz tekstil tarafında şeklinde bir e, açıklama vardı. <clears throat> Burada tabii bir miktar e, son dönemde e, Euro tarafının değer kazanmış olması etkili olabilir. Euro'nun değerlenmesi her halükarda özellikle Avrupa'ya sattığımız tekstil tarafında
Ma- ma- maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Orada da bir geri çekilme söz konusu.
e, var ama hala şöyle e, şöyle bir şey hesapladım.
Hocam bir derken bir, yani bir derken bir yirmiyi gördük. Yani bir on beş yine öpüp başıma koyarım da.
Cumhur şöyle, şimdi dolar bazında baktığımızda dolar T L kuru yılbaşına göre yüzde on altı değer kaybetmiş. E, pardon yüzde on dokuz değer kaybetmiş. E, bir kez daha e, bakayım.
Dur var o bende, dur. Hemen getireyim sana.
E,
Dolar T L yılbaşına göre yir-, elli iki hafta abi, öyle söyleyelim. Yani year on year bak. Hani, e, year to date değil de yüzde yirmi iki nokta altı.
yok.
Euro İyi.
Ben yılbaşına göre bakıyorum. Yılbaşına göre on sekiz nokta dokuz.
Bir de Merkez Bankası'nın ihracatımızda dolar ve euro ağırlığı neyse, Merkez Bankası'nın yaptığı bir çalışma var, bir ekonomi notu var. O notta e, ihracatımızın kompoz-, döviz kompozisyonunu e, hesaplamışlar. Oradaki kompozisyona göre dolar ve euroyu e, ağırlıklandırıp değer kaybını hesaplıyorum. yüzde yirmi altı nokta bir. Dolayısıyla e, aslında bu e, ihracat tarafında e, bir miktar daha e, dolara göre daha fazla nefes aldıran bir gelişme oldu. Son dönemde bir yataylaşma var. Dediğin gibi e, dolar değer kazanmaya başlayınca e, euronun gerilemesiyle bir miktar yataylaştı ama e, enflasyon tarafından bakarsan olumlu değil haliyle ama şey tarafından bakarsan, e, rekabet gücü açısından bakarsan biraz daha bu bize rekabet açısından tekstil gibi sektörlerde biraz nefes aldırmış olabilir.
Hı. Madem rekabet koşullarını konuşuyoruz, küresel taraftaki başlıkları aktarayım arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta A B D ve Çin tarafında ticaret ve tarife savaşında malumunuz biraz hava yumuşadı. Fed beklentilere paralel faiz indirdi ama Aralık için bir koşullu kapısı var. Bir de bilanço küçültüyor ama bilançoyu zaten e, getiri eğrisinin uzun tarafında değil de kısa tarafında küçültüyordu. Likitte zaman zaman orada likiditeyi de sıkıştırıyordu. E, şimdi oradan da bir hani vazgeçiyor bir Aralık itibariyle, onu söylemek lazım. E, Japonya ve Avrupa Merkez Bankası bekle gör dedi. Hani Avrupa tarafı birazcık daha riskler aşağı yönlü, hem büyüme tarafında hem enflasyon kısmında hedefe yakınlar ama Japonya kısmını konuşacak olursak eğer şahin bir azınlık var orada biliyorsunuz. Onlar sıfır yetmiş beşi yeniden e, savundular. Dolayısıyla piyasada şu anda hani getiri eğrisi dikleşiyor A B D'de. Yani kısa vadeli faizler düşüyor ama uzun vadeli faizler daha yukarıda. Piyasadaki o move endeksi de pek de kulağa da V I X de çok da kafasını kulak e, bu volatilite risklerine şey yapmadan e, söyleyiver e, asmadan, kulak asmadan aşağıya doğru da gelmeye dikkat ediyor. Dolayısıyla piyasa yine küresel tarafta bardağın dolu tarafına odaklanıyor diyebilirim. Almanya için de hani e, hem Sadrettin hem sen hep yakından takip edersiniz orayı, buranın şeyi için, e, sanayisi ve ihracat potansiyeli için. İş iklimi endeksinde bir toparlanma var ama hep hani şeyi konu, yani beklentiler tarafında hani her şey iyi olacak fiyatlaması var ama bugüne baktığında zayıflık var. Hep yani geleceğe dönük iyimserler ama bugün nasılsın diye sorduğum zaman hem yurt içi tarafta da böyle hem yurt dışı tarafta da bugün hani karnım ağrıyor, başım ağrıyor diyorlar ama <laughs> gelecekten umutlular. Dolayısıyla öyle bir e, hikayemiz var. Dolayısıyla küresele böyle ekleyecek bir şeyiniz var mı Fed veya Avrupa Merkezi ile ilgili?
İsterseniz ben bir iki e, fikir söyleyeyim, sonra Sadrettin Hocama bırakayım.
Olur, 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 olur.
Şimdi şöyle, e, Amerika tarafı çok enteresan gidiyor. Yani e, biraz Amerika'daki arkadaşlarla konuşunca anlıyoruz ki e, hükümetin kapalı olmasının bazı sonuçları var. Mesela maaşlar ödenmiyor şu anda. E, sonra açıldığı dönem açıldıktan sonra bu maaşlar geriye dönük olarak ödenecekmiş ama şu anda ödeme alamadı, alam, e, alamadıkları söyleniyor.
Yok artık.
E, ama bu dönem içerisinde normalde part-time ya da kontratlı çalışanlar olduğu söyleniyor. Onlara ileride de maaş ödenmeyecekmiş. Yani e, onların e, şeyleri de alacakları da aslında yanmış oluyor bu dönemde. E, dolayısıyla bu her türlü yani kısa vadede Amerika'da üretime, milli gelire e, negatif etkisi olan bir durum var. Öyle görünüyor. E, Donald Trump'ın çok umrundaymış gibi görünmüyor e, ve e, özellikle yardım alan, e, sosyal yardım alan yoksul ailelerin çoğuna yardım yapılamadığı, yardım ulaştırılamadığı söyleniyor. E, ciddi <clears throat> problemler var. Onun dışında e, Venezuela'ya müdahale edecek dendi. Sonra olmayacak dedi Trump. Ama Nijerya'ya askeri müdahale yapabiliriz dedi. Yani aslında bir sürü negatif haber akışı var o taraftan ama e, senin de dediğin gibi piyasa biraz daha bardağın dolu tarafına bakarak hareket etmeye çalışıyor. Nitekim borsalar, özellikle teknoloji hisseleri yine e, rekor üzerine rekor e, kırdı geçen hafta.
Hadi bak tam da buradan finansal okuryazarlığa dem vuralım. Mesela geçtiğimiz hafta yatırım fonlarında yirmi üç otuz Ekim arasında en yoğun girişi teknoloji yabancı tek, e, tematik fonlar almış. iki milyar T L'lik bir giriş söz konusu. Nereden çıkmış dersen bak altından, gümüşten, kıymetli maden E T F'lerinden bir çıkış söz konusu. Euro düşüş bilip fırsat bilenler döviz euro fonlarını almışlar. on iki milyar T L'lik oraya bir, e, giriş söz konusu. Dolayısıyla sanki al-, yurt içi yatırımcımız biraz altın ve gümüşte kar realize edip teknoloji tarafına biraz göz kırpmış veya işte para piyasası fonlarında euroyu tercih etmiş gibi gözüküyor. Şimdi Sadrettin Hocama gelelim. Hocam, şimdi, e, geçtiğimiz hafta tabii bu bilançosu a-, altın kaybettiren, senin orada bir iddiayı da sen kaybettin biliyorum hanıma. Hani
O şeydeydi, Haziran'daydı ama yani biraz Haziran, Haziran'daydı galiba yanlış hatırlamıyorsam, biraz eski.
ha? Ha, dört bin lira mı demiştin gram T L için yoksa beş bin lira mı?
Ya üç bin sekiz yüz falandı galiba o zaman. Gram T L için konuşuyorum.
Ha.
Ee, böyle Mayıs ortası olabilir galiba. İddiaya girdik. Ben dedim bunu üç bin altı yüz liranın altında alırım Haziran sonuna kadar diye girdim iddiaya. üç bin altı yüz on altı ya da yirmi altı gibi bir yer gördü. Tabii bunu ekrandakini takip ediyorum. Şeyi bilmiyorum dışarıdaki fiyatı. Ama üç bin altı yüzün altına gelmedi.
Ha.
O yüzden kaybettik yani iddiayı.
E, e, hadi bakalım. Şimdi haftalık bazda baktığımda Borsa İstanbul yüz endeksinde yüzde bir nokta seksen altılık bir yükseliş söz konusu. Haftanın kazandıranı oldu. Kaybettireni de ons altın.
E, yatırım fonlarındaki nakit akışı söyledik. Şimdi sana sektör olarak sen biraz girizgah yaptın. Yani bir haftalık getiriye baktığım zaman sigortayı çok da böyle anlamlandıramıyoruz dedik. Evet, tamam. Ama elektrik tarafında, e, elektrik tarafında bir teveccüh var.
Doğru.
Holding tarafını belki iskonto üzerinden ve risk iştahının artması üzerinden okuyabiliriz. Bankacılık tarafını bilançolar üzerinden okuyabiliriz. Ee, şimdi dikkat edersen bu böyle bir yük, iğne atıp geri geldiğimiz o en yüksek seviyeler vardı. on bir bin iki yüze doğru giden. Oraları yeniden test ediyoruz. Şöyle de bir şey yaptım. Hemen sözü sana vereceğim bilanço sözünü devam ederken. Şimdi Borsa İstanbul yüz endeksi beş günlük ve yirmi günlük ortalamasının üzerinde yukarı doğru ivmeli. Ama buraya destek Aselsan'la BİM'den gelmiyor. Türk Hava Yolları'ndan da gelmiyor. Dikkat edersen işte bilançosu gelen Tüpraş'tan, bankalardan ve Telekom'dan geliyor diyeyim, sustum. Sen gerisini böyle bir özet yaparsan.
Ve şöyle, şöyle söyleyeyim, hani sigorta ile ilgili kısmı ben biraz daha bugüne spesifik söylemiştim. Onu bir şey yapayım çünkü, çünkü geçtiğimiz Eee, aynen.
Yoksa A G S'yi falan hep sen A G S, Anadolu Hayat, içinde hayat olanları, yani ben buraya geldim geleli hep söylüyorsun zaten.
Geçmiş, geç, geçtiğimiz hafta şey vardı, hani, e, biraz daha böyle enflasyon korkusuyla yaşıyorduk ya, hani o yüzden sigortaları geçtiğimiz hafta alıyor olmaları normal. Hani bugün veri beklentinin bir çıt altında gelince acaba bugün hani biraz böyle kar realizasyonu olur mu ya da daha az gider mi diye düşünmüştüm ama, e, piyasa çok o tarafta olmadı. Ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Bence, e, hepsinde operasyonel sonuçlar iyi sigortalarda bu arada. Büyüme rakamları olarak da, e, gayet iyi görünüyor. Karlılıklar iyi görünüyor. Öz sermaye yeterliliği diye aslında hani sadece bankalarda biz bakıyormuşuz gibi ama sigortalarda da var mesela öyle bir konsept. E, oralarda fena değil. Özellikle Aksigorta'da filan da belirgin bir toparlama göze çarpıyor. Bence biraz onun etkisi var. E, elektrik tarafında tabii bunun içerisindeki hisselere baktığımızda sadece üreticiler değil, aslında aynı zamanda elektromekanik diyelim, yani elektriğin iletilmesi, dağıtılması, e, tarafı da bunun içerisine giriyor. O nedenle, e, toparlıyor. Bence orası bir süre daha da iyi de gidebilir, e, diye düşünüyorum. Holdingler tarafında da bence, e, hani, e, biraz böyle iskontonun artmış olduğunu gördük, e, holdingler tarafında. İs-, e, o nedenle o iskontonun kapatılması gibi bir durum söz konusu. Onu belki görmek, e, ya da fiyatlamak mümkün diye düşünüyorum. E, bir de gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hemen hepsini değil ama hani özellikle emlak konut tarafında ben biraz daha böyle fiyat da gerilemiş olduğu için, e, faiz de aşağı doğru gelir ise eğer biraz daha o taraftan, e, pozitif yönlü okumak lazım. Ama, e, şey yorumuna katılıyorum hocam. Hani Aselsan'ın, BİM'in, BİM'in, BİM mesela geçtiğimiz hafta bayağı aslında şeydi, zayıftı yani. E, bu aynen, aynen.
Evet, hatta bir gün yüzde beş altı falan yaptı.
O performansa rağmen hani endeksin tekrar böyle on bir binli seviyeleri yakalaması işte aslında, e, biraz daha bankalarla mümkün olacak gibi duruyor ya da Eee, artık hani Aselsan
Bu hisseler de bu arada şey abi, ben BIST otuzun en yüksek ağırlığa sahip ilk onunu koydum yani.
Evet, evet, aynen.
Bu liste odur. Yani e, ağırlık listesine göre aldım koydum.
Doğru, doğru. Doğru, haklısın. Bugün mesela biraz Ereğli, eee, taşıyor gibi görüyorum. Ama neticede baktığımda şöyle söyleyebilirim Cumhur Hocam, hani, eee, Türk Hava Yolları tarafında, hani, Turkcell'de de mesela hani bugün şeye bakıyorum, eee, enflasyon dinamiklerine bakıyorum. Yani ben Turkcell'de bu haberleşme tarafındaki aylık enflasyon sadece sıfır nokta yirmi dokuz. Yani, eee, Turkcell'de, Telekom'da özellikle bu hani bizim paket diye tabir edelim, eee, kullanımlarımızın fiyatlamasında, eee, şey yapamıyorlar, çok yukarı yönlü fiyatlama yapamıyorlar yani.
Bu arada mesela şimdi buradaki grafik fiyatları mesela şöyle koyacak olursak eğer mesela e, Turkcell'in beş günlük ortalaması doksan dokuz altmış, şu an yüz liradan işlem görüyor. Bir kopma falan yok. Mesela Akbank'ta kopmayı görebiliyorsun yani en azından beş günlüğe göre hani altmış altmış iki ya da ne bileyim İş Bankası C on iki yetmiş on üç sıfır beş, Koç Holding yüz yetmişe yüz yetmiş beş.
Evet. Doğru, doğru.
Dolayısıyla yani bir satış yani iki kademe düşse zaten yeniden, yeniden beş günlük ortalamasının altına gelecek yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de şey de var, hani mesela Turkcell konuşuyoruz, ııı, Telekom'u da bu gruba dahil etmek lazım. Yani haberleşmedeki yıllık enflasyon da on dokuz nokta üç on dokuz nokta dört yani. E, böyle bakıldığında ki mesela on iki tane alt ana kalemden on birinci sırada. Yani, eee, fiyatlama yapmakta zorlanıyorlar yani. O nedenle açıkçası bu tarafta, eee, ben, eee, şey yapamıyorum, hani Turkcell'in de bir katkısı olmayabilir. Dediğim gibi hani şu onlu gruba baktığım zaman endeks ağırlığı yüksek olanlardan buradan işte, eee, bankaların bir parça destek vermesi lazım. Aselsan'da bir miktar kar realizasyonu ya da soluklanma olabilir. Çok normal. Bir de Tüpraş'ın pozitif katkısı var. Sabah mesela yayında bir soru gelmişti, hani ralli olur mu, ııı, diye. Yani ben on iki bin beş yüzü gördüğümü söyleyebilirim yani senenin sonuna doğru. Bunu bir ralli olarak algılar mıyız onu bilemedim. Hani yüzde on on beş civarında bir, e, on beş civarında şu anda, e, yükselme potansiyeli. E, ben onu biraz daha böyle şeyden dolayı aslında bekliyorum. E, bilanço dönemindeki rakamlara baktığımız zaman sanki bilançolarda biz, e, en kötüyü biraz geride bıraktık gibi.
Abi bak mesela dikkatini çektim mi?
E,
Şeyleri mesela ben birkaç e, hem analistle ve yatırımcı ilişkileri konuş, konuştuğumuzda şimdi bir, en başta konuştuğumuz enflasyonla ilgili biraz beklentiler ötelendi. Dolayısıyla e, yön, sözlü yönlendirmelerini güncellememiş olmaları da bir haber değeri taşıyor bence. Ne diyorsun?
Doğru, doğru, doğru katılıyorum.
Yani hem o hem o işte faiz marjlarında ne bileyim o aktif kalitesindeki bozulmalarda veya sen benden daha yakından takip ediyorsun. Yani o şeyleri beklentilerini korumaları da bilmiyorum da iki bin yirmi altı için ne söylediler? Var mı bir şeyler öne çıkaracağım şey?
Yok, iki bin yirmi altı için çok, e, şimdilik pek bir şey yok ya. Cumhur şey var sadece. Hani İş Bankası, e, iki bin yirmi beş yılı exit N I M'i, hani bitirişini yüzde beş civarında söyledi. Eee, ben iki bin yirmi dört, yani üçüncü çeyreği neyle bitirdiniz diye sorduğumda üçle bitirdik dediler. Yani iki puan daha yukarıya gidiyor, eee, çıkış N I M'leri şeye göre, eee, son üç ayda. Hani daha yüksek bir bazdan başlayacaklar. Eee, o nedenle hani iki bin yirmi altının karlılığı şu anda, eee, o bazdan başlayacaklarına ve faizin de aşağı geleceği varsayımı altında, eee, biraz daha olumlu görünüyor. Bir de Cumhur
Ben negatif banka raporu göreceğimizi düşünmüyorum. Bilmiyorum, ne dersin?
Yok, sanmıyorum, sanmıyorum. Yani çok absürt bir şey olması lazım.
Ha?
Çok absürt bir şey olması lazım yani. Çok zannetmiyorum. Bugün mesela şey de geldi, eee, yani Fitch'in de hatta şimdi Fitch dedim, şimdi ekranda da sağ tarafta bir şey çıktı, haber çıktı.
Fitch mi?
Eee, Fitch'in de, eee, şeyi, hani r-, görebildiğim kadarıyla çok okuyamadım ama yani iki bin yirmi altı öngörüsü çok karamsar değil yani.
İyi.
Ama ben burada şuna şey yapıyorum ya Cumhur, onu bir söylemek istiyorum. Hani İbrahim Hocam, e, galiba yayından, e, ş- Öyle mi?
Bak. İbrahim'in a, İbrahim şarjı bitti. <laughs> Evde unutmuş.
Ha, İbrahim Hocam, İbrahim Hocam şey yapmış.
Bana son bana son bir gayret mesaj atmış. Bitiyor Cumhur derken idare et demiş.
Hmm.
Dolayısıyla onun için ben de şey yapacağım.
Yani şeyde, e, o olsaydı, olsaydı biraz daha onu sorardım ama hani dört tane baktığımız ana makro endikatör diyelim, yani en azından kendimin baktığı diyeyim.
İkimiz kaldık. Devam.
Hani, e, bir tanesi, e, rezerv, bir tanesi, e, enflasyon, e, bir tanesi bütçe, bir tanesi de cari açık. Yani şimdi bu dört tane ana endikatörden üçü pozitif seyrediyor gibi. Yani olumlu görünüyor şu anda. Negatif seyreden demeyeceğim ama diğerlerine göre daha az pozitif seyreden enflasyon tarafı. Yani bu şekilde bakıldığında eğer enflasyona da bir, e, pozitiflik gelmesi durumunda, e, bizim iki bin yirmi altıdaki, e, konuştuğumuz makro senaryo daha farklı olabilir. Bunu büyüme anlamında söylemiyorum. Yani büyüme sonuç itibariyle bunların bir, e, bütünüyle bir, e, sonucu olarak geliyor. Ama ana, e, hani Fitch, S and P, Moody's gibi ana kurumların, daha doğrusu reytingçi kuruluşların baktığı bu endikatörlerde bence bir toparlanma emaresi net olarak göze çarpıyor. O nedenle hani Mehmet Şimşek'in geçtiğimiz hafta bir açıklaması vardı. Ee, hani bazı yan koşullar olmuş olsaydı ya da tam tersi olmamış olsaydı muhtemelen C D S'i iki yüzün altında görebilirdik diye. O nedenle evet, aynen marjı söyledi galiba t-, e, şeyde.
Güney Afrika ile aramızdaki marjı söylüyordu. Onun...
Hani bence önümüzdeki sene C D S'in daha aşağıda olduğu, risk priminin düştüğü bir dönemi ve hani, e, o nedenle daha farklı bir senaryoyu konuşuruz diye tahmin ediyorum.
Hadi gel bu haftanın özetini verip e, yayını noktalayalım yavaş yavaş. Yağmurcuğum sana da şimdiden teşekkür ediyorum yardımların için. Bu hafta hükümet kapanması devam ediyor. İkinci aya taşındı. Dolayısıyla resmi veriler yok.
Evet.
İbrahim dedi bak maaş ödenemiyormuş. Sadrettin iyiyiz yani. En azından maaş...
Allah'ımıza çok şükür.
Do-, dolayısıyla hani böyle bir durum var. Özel sektör tarafına dönüyoruz tabii böyle olunca. Özel sektör tarafındaki A D P istihdam olsun, I M S, I S M P M I, Michigan Güven Endeksi, bunlara bakacağız. Bilançolarda bankalardı, yapay zekaydı geçti ama şimdi bazı meşhur şeyler var, işte Palantir, A M D gibi onların bilançolarına bakacağız. Para politikasında da İngiltere, Avustralya, İsveç, e, gibi, e, bankaların, e, merkez bankaların kararları var. Bir de birkaç tane sanayi üretimi. Başka bir şey yok.
Bir de bir de cuma bizde şey var değil mi Cumhur?
Heh. Enflasyon raporu var.
Ee, enflasyon raporu var. Bence o da hani merkezin bakış açısını göstermesi açısından şey olacaktır.
Tabii canım.
Önemli olacaktır o.
Yani bir güncelleme gelecek mi ondan sonra?
Evet.
Ee, o var. Ondan sonra iki, muhtemelen soru cevap kısmında bu atalet kısmıydı, kuraklık kısmıydı, e, kuru geçişkenliği, reel faiz. Hani bunların her birini muhtemelen oraya giden arkadaşlarım arka arkaya, e, soracaklardır. Yeni yönetim zaten bu konuları, e, üçlü ekip olarak orada Hatice Hoca, e, Cevdet Hoca ve Fatih Bey, Fatih Hoca hani, e, gayet güzel içtenlikle cevaplıyorlar. Dolayısıyla bazı soruların cevaplarını da orada buluruz. O zaman, e, şöyle yapalım, bu ekrandan alayım. E, İbrahim'e katıldığı için ve, e, dediğim gibi şarj problemi oldu. O yüzden yayından ayrılmak zorunda kaldı. E, sana da değerli katkıların için teşekkür ederim Sadettin.
Ben teşekkür edeceğim organizasyon için.
İzleyicilerimize güzel bir hafta dileyelim. Noktalayalım burada yayını.
Kolay gelsin herkese, iyi haftalar olsun.
Görüşmek üzere.
Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. Philip.